Merhaba arkadaşlar. Bundan önceki derslerde SSH ile Plesk panelin kurulumunu ve ondan sonra kurduğumuz Plesk paneli sunucumuzu optimize ettik. Şimdi bu optimize ettiğimiz sunucuya xenforo 2.1.8 pach 2 yükleyeceğiz. Yani XenForo'nun en son versiyonunu yükleyeceğiz arkadaşlar. Hep beraber nasıl yükleniyor onları görelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce Bebekforum.net.tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Bebekforum.net.tr'nin yardımcı sunucularını kullanıyoruz. Bu arada Bebekforum.net.tr'ye teşekkür ettikten sonra sentr.net'e teşekkür ediyoruz. Sentr.net'ten de bu xenforo 2.1.8 pach 2'nin Türkçe dil paketini indireceğiz. Kurduğumuz XenForo'ya bu dil paketini de yükleyeceğiz. Hepsini oluşturmuş olacağız arkadaşlar. Şimdi hemen şu PHP ayarlarını da hemen 7.3'e geçirelim ki Apache olmasın. Nginx istiyorum ben. Evet arkadaşlar, uygula dedik. Şimdi xenforo son versiyonun en iyi şekilde çalışabilir PHP versiyonu 7.3'tür arkadaşlar. Şu anda 7.3'e PHP ayarlarımız geçti. Şimdi arkadaşlar daha önceden ben xenforo.com'dan XenForo'nun son versiyonu 2.1.8 pach 2'yi indirdim. Daha önceden nasıl indirilir, XenForo'dan nasıl dosya indirilir bunları öğreten videoları çekmiştim. İstenirse tekrardan çekeceğim. Çünkü XenForo'nun sayfaları değişti. Yani sayfa yapısı değişti. Ondan dolayı bunu tekrardan çekeceğim arkadaşlar bu videoyu. Şimdi arkadaşlar indirdiğim dosyalar burada. Burada bunun upload'ını çıkarttım. Upload'ın bütün bu dosyaları da zipledim. Şuraya koydum ve şimdi bu zipli dosyayı sitemizin bulunduğu alana http docs'a çıkartıyorum. Şimdi bunun çıksın.
Bu yüklene dursun. Bakalım. Evet. Yüklendi. Şimdi bunu hemen dosya yöneticisinden dosyaları çıkart. Var olan dosyalar. Evet arkadaşlar, çıkarttık. Şimdi bunların izinlerini değiştiriyoruz. Data ve internal data klasörlerini uygula. Tamam dedik. Yazılabilir olsun, okunabilir olsun. Internal data, pardon. İzinleri değiştir. Tamam dedik. Uygula. Tamam dedik. Şimdi bir de src, pardon, src'de config php default php var. Bunun ismini değiş, tekrar adlandır diyoruz. Config php yapıyoruz bunu. Config php oldu. Şimdi bir veri tabanı kuralım ki bu veri tabanını hemen config php'nin şeyini değiştirelim hemen. Bakalım. Veri tabanı kuruyorum. Veri tabanı ekle. Site denemede deneme. Ondan sonra yine deneme diyelim. Ondan sonra şu şifreyi yapalım. Yapıştır. Yapıştır. Kullanıcı. Tamam. Bağlantı bilgisini admin deneme. Veri tabanı da admin deneme deneme. Kapat şunu. Hemen dosya yöneticisine gidelim. Dosya yöneticisi hemen neredeydi?
Config PHP'ye girdik. Evet. Şimdi buradan username deneme, password şuydu değil mi? Evet. Şu da admin deneme. Database name admin deneme. Uygula. Dosya yöneticisine bakalım. Tekrardan bakalım. Farklı kaydet. İptal. Tamam. İptal. Böyle kalsın bakalım. Tekrardan bakalım. Tamam. Doğru. İptal. Şimdi arkadaşlar bakalım hemen. Web'de açtı. Install'de. Begin installation'da. Use values'te. Evet. Şu anda kurulum gerçekleşiyor arkadaşlar. Kurulumun başından sonuna kadar her şeyi görmeniz açısından hiç durdurmuyorum. Bütün her şeyi görelim. Şu an master data dosyaları da yapılandırma devam ediyor.
Bütün yapılandırmalar devam ediyor. Şimdi bu arada hemen Türkçe dil paketini indirelim. Burada tabi SenTR'de evet, şu anda indirdik. Şunu da hemen yapıştır diyelim şuraya. Şurada dursun. Kurulan. Evet, şu an admin setup'ımı istiyor. Admin diyelim. Haydi bakalım. Xenforo deneme diyelim. Hatta evet. Setup diyelim. Enter control panel. Admin. Admin. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Şu anda kurulumu gerçekleştirdik arkadaşlar. Şimdi hemen Türkçe'ye çevirelim. Türkçe'ye çevirmeyi de hemen size göstereyim. Burada language yazıyor. Language'e girdim. Import diyorum. Dosya seç diyorum. 2.1 patch. Evet. Aç diyorum. Change language diyor. Şöyle. Pardon. Şöyle yapalım. Geriye gidelim. Add language diyelim. Title Turkish diyelim. Turkish local Turkish diyelim. Hatta şöyle olsun. Hatta böyle olsun. Bu işlemlerde böyle olsun. Tamam. Bu şekilde bir çözümleme yaptık. Evet. Tamamdır. Save diyelim. Bir bunu oluştursun. Dili. Onun üzerine Import edeceğiz dil dosyasını. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Geri gel. Import'te Turkish'te pardon, şöyle yapalım. Turkish'te import'te bunları görmeniz gerekiyor, yoksa beyaz ekran hatası alırsınız. Yaptığınız işlem yanlıştır büyük bir ihtimalle. Şunları görmeniz gerekiyor. Şu an tekrardan inşa ediliyor diyor. Yükleme tamamlandığı zaman, evet tamamlandı. Şimdi yapıyoruz. 1, 2, dillere baktık. Turkish, evet. Turkish dedik. Evet, şu anda Türkçe'ye çevrildi. Ana sayfa, neler yeni, kullanıcılar. Evet, şu anda kurduğumuz xenforo Türkçe'ye çevrildi arkadaşlar. İşlem bu kadardı. Bugün xenforo 2.1.8 pach 2'nin kurulumunu ve Türkçe dil dosyası yüklenmesini gördük. Bir başka videoyla daha karşınızda olacağız. Kolay gelsin.